Seni ben, seni var ya, seni... Efendim Melek.
Ahmet, bu ayki kiran yatmadı farkındasın değil mi?
Nasıl yatmadı lan?
Hesabındaki para bitmiş. O üstü açık araban var ya, onun da kirası verilmedi tabii.
Hallederiz ya.
Acaba vadeli hesaptan mı çeksek?
Olmaz. O paraya dokunmayacaksın. O filmin parası.
Ahmet, sen her ne kadar kabul etmek istemesen de sıfırı tükettin artık. Şu kayıp dizisinden gelen paralar nereye gitti?
Feride'ye birkaç hediye aldım.
Ahmetciğim, yeni bir iş geldi, parası da fena değil.
Ne işi?
Tıraş köpüğü reklamı, seni kullanmak istiyorlar.
Lan istiyorlar da benim bıyığım var.
İşte onlar da o yüzden istiyor zaten. Tıraş vurgusu daha iyi yapılabilirmiş. Sen bıyığınla özdeşleştiğin için.
Olmaz.
Ahmet.
Olmaz dedim Melek. Ya sen hiç Orhan Gencebay'ı bıyıksız gördün mü kızım? Ha? Gördün mü? Garfield'ı, Hulusi Kentmen'i, Cemil İpekçi'yi bıyıksız gördün mü sen? Hı? Şahin K'yı bıyıksız gördün mü?
Hayır.
Ya benim cevabım da bu işte Melekciğim. Hayır. Kapat.
Ne kadar da başrol bir o kadar gariban. Hayatın olmuş işler güçler.
O zaman ben eve gideyim de kimsenin rahatını bozmayayım.
Ne oluyor la? Bu hareketler, bu tripler neyle bunlar?
Ya boş ver.
Ahmet Bey, Ahmet Bey. Kira bu ay sarktı da biraz. Bir hata mı oldu acaba?
Sarktı mı? Allah Allah. Bir hata var herhalde. Ben Melek'le konuşurum. Kusura bakmayın.
Bir hatırlatayım dedim sadece. Kusura bakmayın. Eyvallah.
Ne oluyor la?
Yok bir şey ya. Melek'le konuşurum ben. Yatırmayı unutmuştur.
Kardeşim, nakit sıkışıklığın varsa söylesene oğlum. İstesene abinden.
Lan bir yürü git kocuksuz deniz gezmiş. Param var lan benim.
<laughs> Tamam tamam kızma hemen. Starsın biliyoruz oğlum.
Starım lan tabii. Of ya Murat takılalım dedim de kardeşim ertelesek olur mu? Şu Melek'e gideyim de ben bir hesabını sorayım şunun.
Sen ne kırk fikirli insansın Ahmet Kural ya. Tamam şey yaparız. Yalnız benim Feride'yle birkaç gün takılmam lazım.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl laf lan o?
<laughs> Tamam tamam dur hemen oğlum, Allah Allah ya. Doktor değil mi oğlum bu kız? Doktor oynayacağım oğlum ben de işte hastaneye bir gideyim bakayım diyorum, takılayım şunda birkaç gün. Hani hareketler, tavırlar, psikoloji yeminli kesmiyor mu oğlum bunlar?
Ha. Hem bahaneyle ben de görmüş olurum lan. Akşam gidelim mi teyzemin evladı?
Olur halamın oğlu.
Hem aklımda bir numara var. Ne zamandır yapamıyorum. Hem onu da yaparım dayımın kızı.
İyi. O zaman görüşürüz Eltim. Sen şimdi şunu alıyorsun. Bozdurup bozdurup harcıyorsun.
Nasıl olur? Hesapta para olması lazımdı. Enişteme gidelim abi. Eniştem saat tamircisi.
Abo. Melek. Alo Melek. Kızım bana acilen iş bulman lazım bak, tamam mı? Dublaj mublaj olur acil.
İşi sana söyledim Ahmet.
Ondan başka diyorum kızım.
Ya ondan başka iş yok. Yani şu diziden para gelinceye kadar seni idare ederdi işte.
O iş olmaz diyorum kızım.
Ben de başka iş yok diyorum Ahmet. Ya yeter be. Ona olmaz buna olmaz. Ya bıyığın kökü sende değil mi? Kesersin çekimden sonra bırakırsın tekrar uzar işte.
Ya o bıyık ilk çıkarken böyle tüy tüy duruyor ya dudağın üstünde. Ben o anı yaşayacaksam ölürüm daha iyi kızım.
Öyle o zaman Ahmet. İş bu.
Senin ben iflahını... Git lan.
Fıtı fıtı.